Merhabalar değerli dostlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Evet, malum Güllü konusu, Güllü'nün ölümüyle alakalı konu hala devam ediyor. Ben daha önce de eleştirdim. Yani yapılan programları emniyetten gelecek resmi bilgilerin yerine herkes kamera kayıtları üzerine yorum derken bugün Güllü'nün oğlu Tuğberk aradı beni. Ağlayarak teşekkür etti. Biliyorsunuz bu çocuğun çok üstüne gidildi. Oysaki ifadesi ortaya çıktı. Zaten HTS kayıtlarından da çocuğun İstanbul'daki evde olduğunu, ablasının ağlayarak aradığını ve hemen yola çıktığını ifadesini sosyal medyada bulabilirsiniz. Güllü'nün oğlunun oğluyla ne konuştum? Aslında ben bir şey konuşmadım. Kanalı aramış. Ben bir video paylaştım. Şu anda short videolarda da var. İzleyin en son video, kırmızı ceketli o video da olduğu gibi gerçekten bir ölümün üzerinden, bu ölümün üzerinden bu kadar mı reyting için ıdık dıdık yapılır, ne cinayeti bu herkes dedim ya, savcı oldu, polis oldu, olay yeri inceleme oldu ama bir acı karşısında insan olmayı beceremedi. Medyada bir kesim maalesef bu acı üzerinden sınıfta kaldı. Biz en son haberle birlikte, ben Sevda Türküsev olarak biz duyarlı gazetecilikle, yani ben de merak ediyorum, emniyet zaten gerekli soruşturmayı yapıyor. Fakat bu çocuğa yapmadıklarını bırakmadılar. Yok o muydu, yok niye soğukkanlıymış ya. İnsanlar şokta. Yok efendim cenazede sigara içmiş. Ya abi insan rahatlayacak. Bakın ben cenazede kahkahalarla güleni biliyorum. Yani bir ölüm yaşanıyor. Bırakın bir de bu normal bir ölüm değil. Anormal bir ölüm. Yani bu çocuğu böyle itham ettiler falan programlarda. Ve çocuk aslında çok akıllı davrandı. Yani bir açıklama yaptı. Anneminki intihar değildir, kazadır dedi. O da tabii evde ablasının söyledikleri. Anlatabiliyor muyum? Yani onun söylemesine göre. Fakat bunun en iyi şeyini kim çıkartacak? Emniyet. Evet, çocuk telefonda ağlayarak aynen dedi ki Sevda abla dedi, sen dedi iyi kalpli bir insansın. Ben dedi şu olaylar biraz sakinlesin. En son habere geleceğim. Sizin yanınıza geleceğim. O videonu dedi kim çekmişse, kim yayınlamışsa, kurgulamışsa sen, patronun, hepinize tek tek teşekkür edeceğim dedi. Ben o kadar kötüydüm ki Sevda abla dedi. Sabah senin o videonu gördüğümde bana güç verdi dedi. Güçlendim. Şimdi bakın, olay ne olursa olsun Tuğberk olay yerinde değildi. Olay yerinde olanları da emniyet sorgusunu, çapraz sorgusunu yapıyor. Ama bu çocuk kalkıyor, bir şokla geliyor. Annesi Ölmüş, 6. kattan düşmüş. O da bilmiyor neyin ne olduğunu. Evde sadece giderken kameralara bakıyor. Çünkü onun da cep telefonunda bu evdeki kameralar bu. Fakat maalesef bizim ülkemizde işte bu acı üzerinden günlerdir önce Tuğberk üzerine yoğunlaştılar. Şimdi evde işte biri çıkıyor, patronu onu söylüyor. Ben kimin ne söylediğini bilmiyorum. Sadece bu işin sonunda ne olacaksa emniyet bütün gerçeğini söyleyecek. Ve emniyetin söylediklerine göre yorumla yapabilirsiniz. Ama bakıyorsun yani emniyetin yerine burada infaz etmek, anlatabiliyor muyum? Önce çocuğu bir baktılar, çocuk İstanbul'daymış, hadi onu bıraktılar ama ilk gün çocuk video çekmiş. Çocuk çok akıllı bir şey yaptı yani soğukkanlılıkla, bu bir intihar değil. Cenazemi zaten aldılar, sana sormuyor, ben cenazemi vermem diyemezsin. Böyle bir şeyde sen aa benim cenazeme otopsi yapmayın da diyemezsin. Hepsi yapılacak. Yani hepsi olacak. Fakat maalesef medyanın büyük bir bölümü sadece reyting için önce bu çocuğu harcamaya kalktılar. Ondan sonra olayın her yönüyle herkes bir video yayınlıyor. Ama şu var, yani asıl video çözülmek üzere, kriminal olarak çözülmek üzere Bursa'ya yollandı. Bursa'ya ve şu anda orada adım adım bütün şeyler çözülüyor. Ha, içeride ne oldu, ne bitti, farklı bir maddenin etkisi var mıydı? Hani ben orada aklı başında 3 kişinin olduğunu düşünmüyorum. Ama ben de bunları kalkıp reyting için hemen canlı yayın açayım, şunu yapayım, bunu yapayım mı? Yani bir işi yaparken vicdanımızı kenara bırakmamalıyız. Yani bir işi yaparken insanlığımızı kenara bırakmamalıyız. Bugün o telefonda bana ağlayarak ben çok vefalıyımdır Sevda abla dedi. Ve dedi seni de unutmayacağım. Allah senden bin kere razı olsun, hakkını helal et. Herkes bunu malzeme yaparken sen dedi bangır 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 bu ikiyüzlülüğü. Öbür taraftan gerçekten bu ikiyüzlülük, yani Güllü şöyle, Güllü'nün bütün haberlerini yaptınız, öyle sanatçıydı böyle sanatçıydı ama tenezzül edip cenazesine gitmediniz. Murat Kurşun, Kobra Murat, sanıyorum Gezegen Mehmet de vardı. Canseven, onun dışında kim? İşte bu. Neredesiniz? Büyükler, bilmem kaç büyükler. Neredesiniz?
Maalesef öyle duygusuzlaştı ki insanlar acıların üstünden. Dedim ya, ben buradan Tuğberk'e çok teşekkür ediyorum. Bu kadar olayın içinde teşekkür etmek için bana ulaşmış. Yani kanalı aramış. Kanaldakilerden telefonumu istemiş. Sevda ablaya da teşekkür edeceğim demiş. Yani ben neye bakarım? Bu çocuk bu kadar tantananın içinde bunu fark etmiş mi? Veya ben diğer evdekiler şunu yapmıştır, bunu yapmıştır demiyorum. Ya şunu bile dediler ya, 64 santim yüksekliğindeki şu kadar bir şey bak. 64 santim biliyorsunuz, şu kadar yüksekliğindeki bir yerden Güllü'nün boyu 1.55 mi 1.60 mı neymiş? Oradan kısa boylu biri düşemezmiş diyecek kadar cahilce bir yorum yaptılar. Abi oradan bir çocuk da düşer. 1.60 veya 1.55 boyundaki tartmayla haydi haydi düşer. Yani şunu diyorlar, nasıl düşer? Abi de alkollü bir insandan söz ediyorsun. Mesela Tuğberk'in ifadesinde ne diyor? Annem alkol aldı mı zaten dengesini kaybederdi. Bir de o laminentler yeni yapılmıştı. Hani orada ben de kayarak, ben de annem de bir kere düşmüştük diyor. Ama annemin intihar edecek bir insan olduğunu asla düşünmüyorum diyor. Fakat yani çok bilir kişiler diyor ki yani işte dizlerinizden yukarıda baldırınızın üstünde yani 64 santim yükseklikten 1.55 boyundaki bir insan düşmezmiş. Hayır efendim, nasıl düş? Siz deli misiniz ya? 1.55'ten 64'ü çıkar. Ne kalıyor? 96 santim kalıyor. Galiba yanlış, yani kafamdan şimdi söylüyorum. 94, 96 santim kalıyor. O 96 santimin ağırlığı ve insanın asıl ağırlığı bacaklarının üstündeki şu beden şöyle nasıl düşmez? Ha, düştü mü, itildi mi, düşürüldü mü, olayın içinde ne var? Tekrar söylüyorum. Bunu emniyet bulacak ama kalkıp bunu diyecek kadar cahiller böyle baktım. Düşemez diyor. Abi çocuk düşer oradan. Tartıldığı zaman 1 metre 80 santim, bak 65 santim boyundaki çocuk bile düşebilir. Yani siz buna düşemez diyor. Yani anlayacağınız gerçekten dehşet verici bir durum. Her şey oldular, bir kısım insan olamadılar. Niye? Çünkü o reyting olsun. Herkes bir uzman bulmuş getirmiş televizyona. Allah'ım onlar da çıkıyor. Olayı anlatıyor böyle. Bugün İçişleri Bakanı'na Twitter'dan, X'ten yazdım. Ya dedim bir basın açıklaması yapın ve buna bir basın yasağı getirin. Öyle bir şey ki sanki insanlar burada hakim savcı olmuşlar. Olay yeri inceleme, sanki emniyet hiçbir şey yapmıyor algısını veriyorlar. Abi evde bilgisayarlarıyla o videolardaki sesleri ayrıştırarak alt yazılı videolar hazırlamışlar, yayınlıyorlar.
Diyorum ya, gerçekten insanlık her şekilde sınıfta kaldı. Bu konuda. O tip davrananlar. Ben buradan tekrar acılı aileye başsağlığı diliyorum. Tuğberk'e de Allah sabır versin yani. Ne? Ama dedim ya, teşekkür ederim bizi aradığı için. Olayın derinliğini öğreneceğiz. Evet, bakalım yarın Güllü'nün ölümünü daha nasıl sömürecekler? Ne olacak? Daha tabii kız kardeş. Burada kilit isim kız kardeş ve kız kardeşin arkadaşı. Bir de yan dairede oturduğu söylenen eski asistanı Deniz adında bir kadın. Bunlar, bu isimlerin daha ifadeleri yayınlanmadı. Çocuğunki yayınlandı. Evet, değerli dostlar, birkaç konuya daha temas edeyim size. Adana'da artık o film ve diziler çekilmeyecek. Adana Valisi Yavuz Selim Köşger, Adana'nın imajını bozma noktasında bu tür filmler, diziler bundan sonra müsaade yok. Bence çok güzel bir karar olmuş. Bence bütün iller bunu yapmalı. Çünkü biz Adanalıları yani böyle işte bakıyoruz Adana dizilerinde gangaster, mafya, şu bu falan. Adam da diyor ki vallahi Vali Bey helal olsun, Adana'da yasaklandı diyor. Hatta dinletelim size hemen. Bir dakika.
Doğal mekan olarak Adana'da bundan sonra Adana'nın imajını bozacak bir dizi, sinema, film yapılmasına müsaade etmeyeceğiz.
Bakın.
Adana'nın film platosu, film platformu ya da ne bileyim doğal mekan olarak kullanılıp Adana'yı karalayan bir dizi çekilmesine müsaade etmeyeceğim.
Çok iyi.
Etmiyorum yani, etmeyeceğimi deklare ettim, talimatı da verdim.
Çok iyi. Oh.
Sizin aracılığınıza buradan da kamuoyuna söylüyorum. Adana'nın imajını bozma noktasında bu tür filmlere, dizilere vesaire bundan sonra müsaade yok.
Helal olsun. Bütün illerimizdeki valilerimiz bunu yapsın bence.
Hak etmediği bir şekilde bir şehrin bu şekilde karalanmış olması doğrusu isyan ettirici bir şey. Adana'da bundan sonra
Bak, çok güzel bir karar. Tekrar edelim. Adana Valisi Yavuz Selim Köşger Adana'nın imajını bozma noktasında bu tür filmlere, dizilere bundan sonra müsaade yok. Alkışlıyorum Sayın Vali'yi. Teşekkür ediyorum. Gerçekten yani her şehirde iyi ve kötü insanlar var. Ama her şehirde iyi insanlar daha farklı. Ve böyle Adanalıları gerçekten yani böyle sanki hepsi gangaster, hepsi yani böyle falan. Bu yani şimdi ne yapayım? Beni sürekli hakkımda yalan haberler, tweetler atan, sürekli Adana'dan çıktın. Bütün Adana'yı ben kötü mü diyeyim? Adana'nın imajı mı şey olsun falan yani. Ha, Adana'dan çıktı.
Mahkememiz var Kasım'da. Hala yazıyor. Bu arada hala yazıyor. Normal olmaması lazım. Nelere sabrediyoruz kardeşim? Böyle bir haber oldu. Bu arada biliyorsunuz Mevzular Açık mikrofonu Oğuzhan Uğur var. Oraya katılan CHP'li vekile bir tane doktor çocuk şunu sordu. Diyor ki, iktidara gelmeyi vaat eden partilerin vekillerisiniz. Aranızda hiç Çapa'ya, Cerrahpaşa'ya giden oldu mu? Buna yol açan 25 yıllık zihniyetin temsilcileri geldi. Muhalefetten kimse gelmedi. Yani anlatabiliyor muyum? Aslında çocuk çok güzel bir şey söylemiş. Siz hiçbir şey yere gelmiyorsunuz. Evet, gitmiyorlar. Göstermelik gidiyorlar. Ve orada tabii sus pus. Evet, kısa kısa bilgiler geçeceğim. Burada ana konu Güllü'nün oğluydu. Ankara'da su kesintileri başlıyor artık. Bursa'nın da bir haftalık suyu kalmış. Ve ama tabii onlar terlik olsa oy verirler. İzmir'de çöp yığınları gittikçe gitmiş, gittikçe gitmiş ama terlik olsa oy verirler. Bakın cahillik nasıl bir şeydir biliyor musunuz? Cahillik bir uyuşukluk halidir. <laughs> Hissetmezsiniz. Hani böyle size narkoz falan verirler, bütün vücudunuzu kesiyor, bypass oluyorsun yani. Hiçbir şey acı hissetmiyorsun. Uyuşukluk. Cahillik aynı böyle bir şey. Bu diplomayla falan giderilecek bir şey değil. Anlatabiliyor muyum? Farkındalık için cahilliği atmanız gerekiyor. Siz İzmir'de veya işte Bursa'da veya hizmet alamadığınız yerlerde bir siyasi partinin taraftarı olabilirsiniz. Ama siz bunun farkına varamıyorsanız, yani bu seçmeni artık kullanıyor, bu seçmeni aptal yerine koyuyor, bu bizi artık böyle, bunu fark edemiyorsanız gidin cahilliğinizi giderin. Siz uyuşmuşsunuz, yani narkoz almış gibisiniz. Yani siz hissetmiyorsunuz bunu. Ya hissetmiyorsanız fareler dolaşmaya başlayacak. Belediyeler maaş ödemiyor belli ilçelerde ve siz her yer çöp. Kalkıyor belediye başkanı çöplüğe iki çöp atıyor veya vatandaş çöpünü toplamaya veya çöpün üstünü örtüyor. Bir yerde birisi çöpü yakıyor falan. Böyle bir ilkel bir durumu siz hala terlik olsa oy veririm mantığıyla bakıyorsanız, iktidar partisini sevmiyorsun diye bu ortama sen, tamam mı, razılık gösteriyorsan kusura bakma, cahilsin. Cahillik uyuşukluk halidir. Farkındalık olamaz. Yani fark edemezsin. Bugün toplumumuzda genel sorun, insanların birçoğunun diploması var. Hatta birçoğu da meslek sahibi, fakat cahiller. Ya farkındalık oluşabilmesi için senin kendini geliştirmen lazım. Sen kendini bir siyasi parti uğruna aptal yerine koydurmaman lazım. Yani sürekli düşünsene, her sene oy veriyorsun, oy veriyorsun, oy veriyorsun. Her sene daha kötü oluyor, daha kötü oluyor, daha kötü oluyor.
Bu aptal olmaman lazım. Cahil ve aptal olmaman. Fark etmen. Artık fark edin yani ne olacak daha? Bir sonraki sene ne olacak? Kanalizasyonlar iyice dışarıya taşıyacak. Siz yollarda, kanalizasyonlarda mı böyle dizinize kadar yürüyeceksiniz? O kokuyu da mı? Zaten şu anda da kokuyor çok yer. Hissetmeyeceksiniz. Çok enteresan. Yani gerçekten ben bir seçmen olarak kendimin bu kadar destek verdiğim bu çok şey ya. Yani bak evladın olsa yeter artık yani halin varsa gör dersin. <laughs> Bak evlatlarına bu kadar tavizkar davranmazlar. Bu siyasi hırs, bu siyasi nefret kendilerine zarar veriyor ve artık bunu bile hissetmiyorsanız cehalet böyle bir şey. Onlar da ah, nasıl olsa oy veriyorlar. Ah, nasıl olsa oy veriyorlar. Bu herkes için geçerli. Bu AK Parti için de geçerli. AK Parti'de nasılsa bize oy veriyoruz mantığıyla hayata devam ederse, çalışmazsa, kendini göstermezse o da kaybeder. Oylarının düşmesindeki sebeplerden belki %1'lik payı da budur. Bir kesim teşkilat nasılsa bize oy veriyorlar mantığıyla bakmıştır. %1 de olsa 2 de olsa o da etkilemiştir. Emekli maaşına zam olmaması çok daha fazla etkilemiştir. Gibi gibi. Ama burada CHP'nin belediyelerinin şu durumlarına rağmen uyuşuk bir şekilde uyuşturulmuşlar sanki, böyle narkoz verilmişler, hissetmiyorlar. Farkındalık yok. Farkındalık olmayan yerde gelişim olmaz. Gelişim olmayan yerde cahil kalırsınız. Onu da söylemiş olalım. Evet, bu arada Tekirdağ Hayrabolu Belediye Başkanı Tuncer Başoğlu CHP'den istifa etti. Bir belediye başkanı daha CHP'den istifa etti. Onu da söyleyelim. Bu arada Turgay Ciner'in biliyorsunuz yakalama kararı vardı. Turgay Ciner'in oğlu Atilla Ciner de gözaltında. Toplam gözaltı sayısı Habertürk operasyonunda 12'ye yükseldi. Bunu da söyleyelim. Bir hadsiz var. Onu bir sonraki bölümde ayrıca işleyeceğim. Bir hadsiz var. Peygamber Musa peygamberle sinkaflı küfürlü cümleler içinde acayip küfürlü dalga geçti. Kendisi tutuklandı. Onu da söyleyeyim. Gözaltına alınmıştı. Tutuklandı. Bunu da bu şekilde ileteyim. Telefon dolandırıcılığı, cinayet, insan kaçırma yapan 14 kişiye verilen idam cezası yüzlerine okundu. Nerede? Çin'de. Myanmar merkezli çete dolandırıcılık, insan kaçırma ve cinayetten suçlu bulundu. Çin'de de bu 14 kişi Bunlardan dolayı idam cezası veriliyor. Evet değerli dostlar, dünden bugüne konu başlıklarını size ilettim. Ve dediğim gibi bir söz var ya, acı duyuyorsan canlısın, başkasının acısını hissediyorsan insansın. İşimi yaparken hep ona dikkat ediyorum. Belki bugün bir sanatçı arkadaşla konuştuk. Ya dedi, suya sabuna dokunmadan yaşayacaksın aslında Sevda, sonra delilerle biz uğraşıyoruz. Gerçekten de öyle. Böyle ama işte sende de bir şeylik var ya. <laughs> Bu vatanseverlik var, sende bu şey. Bırakamıyorsun. Gerçekten dayanamıyorsun haksızlığa. Ama dedim ya, biri de sizi arayıp vefalı bir şekilde teşekkür ediyorsa hoşuna gidiyor. Ve belki de böyleyim. Belki çok daha fazla para kazanamıyorum birileri gibi. Ama böyle iyiyim be. Yani o seviyeye, reyting için o seviyeye düşeceğine reytingsiz kalalım be abi. Ama şunu kimse unutmasın. Cenab-ı Allah'ın reytingi önemli. Cenab-ı Allah karşısındaki reytinginiz önemli. Pardon, düzelteyim. Sizin Cenab-ı Allah karşınızdaki reytinginiz önemli. Bir program yapacaksınız diye 50 tane kul hakkına girilmez. Giriyorsanız da bedelini ödersiniz. Çünkü Allah'ın rejisi de kaydediyor. Siz bir kamera kayıtlarıyla bu kadar günlerdir öyle diyelim böyle diyelim onu çağırayım. Allah'ın da rejisi kesintisiz kaydediyor. Zaten bir sürü kendi günahımız var. Onları mı? Onların hesabını verirken bir de bunlarla mı uğraşalım? Evet. Bugünlük bu kadar değerli dostlar. Gündem devam ediyor. Videolarımız da devam ediyor. Lütfen bildirimlerinizi açın. Bol bol yorum yapın. Bol bol linklerimizi paylaşın. Bol bol izleyin. İzleyin ki biz de varlığımızı sürdürebilelim. Hepinize hayırlı günler, akşamlar, geceler, sabahlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.